Merhabalar sevgili güzel ruhlar, merhabalar Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu, Akrep olan herkes. Hoş geldiniz. Evet, bugün Ekim ayı enerjilerine bakacağız. Akreplere özel niyet ediyorum. Sizler için bir tarot okuması yapıyor olacağım. Kartlarımı açacağım. İstekler üzerine, gelen yoğun istekler üzerine diyebilirim gerçekten. Burç yorumlarına başladık. Aslında yıllık burç yorumları hep yapıyordum ama aylık burç yorumlarına ilk defa başladım. O yüzden hoşunuza giderse bu video lütfen beğenmeyi ve etkileşim göstermeyi unutmayın ki hani ben de anlayayım hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu. Evet. Şimdiden ben de sizlere teşekkür ederim. Beğenenlere, yorum bırakanlara, abone olanlara. Hadi bakalım akrepler için Ekim ayı enerjilerinde neler var? İlk gelen mesajımız bir yağmur mesajı. Bereketli bir ay olabilir sizler için diyebilirim. Hadi bakalım. Böyle sanki daha önce attığınız tohumlar sulanacak da onlar artık böyle bir filizlenecek. Takım konularda emeklerinizin karşılığını görmeye başlayacaksınız Ekim ayı içerisinde diyebilirim. Ve aslında bazı konularda biraz sessiz olmayı tercih edebilirsiniz. Belki böyle istediklerinizi, planlarınızı, hatta aldığınız güzel haberleri, yaşadığınız güzel deneyimleri çevrenizdeki insanlara anlatıyor olabilirsiniz. Fakat o insanların sizin adınıza çok böyle sevinmediklerini, hatta belki biraz böyle hasetlendiklerini fark edebilirsiniz. Ve bundan sonra biraz daha bir şeyleri kendi içimde yaşayacağım, kendi yolumu kendim çizeceğim kafasına girebilirsiniz. Aslında bu akrepler için çok da böyle anormal bir şey değil. Ama belki de bunun ayrımına yeni varacak akrepler olabilir. Ya da belki de birazcık bununla tekrardan yüzleşecek akrepler olabilir. Özellikle böyle ev konuları, kök konuları, aile konuları sizler için yine önemli olacak gibi gözüküyor bu ay. Belki evinizle ilgili bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Evinizde tadilat yapmak isteyebilirsiniz veya ev değişikliği isteyenler de bunu yapabilir. Ev almak için de güzel bir zaman. Belki böyle bir şeylere başlamak için, belki ev bakmaya başlayacaksınız. Belki ev almak için yatırım yapmaya, para biriktirmeye başlayacaksınız. Bunlarla ilgili de güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Şimdi ilk burada gelen mesajlarımla başlayacağım. Şurayı bir yorumladık. Şimdi bu mesajlara geçtim. Serbest bırak demiş ilk gelen mesajım. Diyor ki seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Yani çok böyle her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine birazcık daha bir şeyleri zamana, akışa ve ilahi plana bırakabilirsiniz. Bu sizin üstünüzden de bir takım yüklerin kalkmasına yarar sağlayacak. Bu sizin için güzel bir şey aslında. Bir diğer gelen mesaj. Tata, evlilik mesajı. Sevgili akrepler, evlilik isteyenler, evlilik teklifi belki aranızda bekleyenler. Belki hani evlilik için önce ne olması lazım? Bir partnerin olması lazım. Belki o kişiyi artık böyle hayatına çekmek isteyenler. Bu ay sizler için önemli bir ay olabilir. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte, farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Bakın mesela belki evlilik yoluna yeni gireceksiniz. Belki de evlisiniz. Bunun böyle tekrardan bir hatırlanması güzel olabilir sizler için. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Bu da çok önemli. Önce kendimizi seveceğiz. Önce kendimizi kabulleneceğiz. Kendimizi her halimizle seveceğiz, kabul edeceğiz. Ondan sonra da bir başkasını sevebileceğiz ancak. Ama tabii ki de birini sevmek, biriyle evlenmek aranızda hiçbir farklılık olmayacak anlamına gelmiyor. Sizin farklılıklarınızı karşınızdaki kişi tolere edebilecek. Aynı şekilde karşınızdaki partnerinizin, eşinizin farklılıklarını da siz tolere edebileceksiniz. Edebilmelisiniz diyebiliriz hatta bir evlilik aşamasında ki burada da bir bakın kupa onlusu var. Gerçekten böyle evlilik teması gündeminizde olabilir. Veya evliliğinizle ilgili bir takım güzel gelişmeler olabilir. Belki böyle bir çocuk haberi gibi. Bakın buradaki kadının kucağında bir bebek var. Belki bir bebek haberi. Yuvanın böyle pekişmesi, yuvanın belki tamamlanması, o aşkın tamamlanması, bir nihayete ermesi durumları söz konusu olabilir. Bir diğer gelen mesajım da çiçekler ve armağanlar diyor. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla <laughs> demiş.
Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla, sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Demek ki bir takım böyle armağanlar size doğru geliyor. Belki çiçek alacaksınız. Belki bir sevdiğinize çiçek alacaksınız. Belki sevdiğiniz birisi size çiçek alacak. Belki kendi kendinize çiçek alacaksınız. Bu da olabilir. Bir de böyle bir takım armağanlar size doğru geliyor gibi. Şöyle özellikle böyle sosyal hayatınızda bir hızlanma, bir hareketlenme, bir oraya doğru yoğunlaşmanız söz konusu olabilir. Gerçekten sosyal aktiviteleriniz çok artabilir Ekim ayı içerisinde. Yeni tanışacağınız insanlarla özellikle yeni hayatınıza girecek ama hayatınızda da kalıcı olabilecek insanlarla insanları hayatınıza alabilirsiniz. Yeni tanışmalar gerçekleşebilir. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Onun dışında biraz böyle değişiklikler olabilir. Bir takım konularda böyle aniden yön değiştirebilirsiniz. Aniden bir takım kararlar alınabilir sizler için. Ve biraz da böyle çevrenizde belki size çok karışan, belki sizinle ilgili yorumlarda bulunan ve sizi negatif etkileyen insanları susturmak için böyle çok okkalı şeyler söyleyebilirsiniz. Ya da çok böyle onları püskürtecek davranışlarda bulunabilirsiniz. Ya da onlara sizi takmıyorum mesajını çok net bir şekilde verebilirsiniz. Birazcık o çevrenizdeki boş konuşan insanları susturacağınızı görüyorum aslında. Biraz böyle sivri bir dilde kullanılabilir belki burada. Ama hani böyle çok kargaşa yaratacak, tartışma yaratacak şeyler olmayacak. Hani ne yapıyorsanız karşınızdaki insan o mesajı o kadar net alacak ki konu uzamayacak diyebilirim. <coughs> Şöyle, eğer size yalan söylendiyse ki bir akrebe de yalan söyleyenin vay haline ya da arkasından iş çevirenin vay haline. Arkanızdan iş çevrildiyse, yalan söylendiyse, hatta dolandırıldıysanız, aldatıldıysanız, bakın bunlarla ilgili bunu yapan kişinin ya da kişilerin bir böyle gönlünüzü alma çabası, bir telafi etme çabasını gözlemleyebilirsiniz. Ama akrepler biliyorum ki bir silerse bir daha yüzüne dahi bakmaz. Ama bakın aşk hayatınızda bile yansımış bu enerji. Bir takım geri dönüşler alabilirsiniz. Özürler dilenebilir. Ama yani burada şöyle olacak. Evet, belki sizden özür dilenecek.
Burada siz tekrardan böyle kendi gücünüzü <laughs> sanki göreceksiniz. Kendi gücünüzle böyle tekrardan tanışacaksınız ve bu size böyle bir egonuzu okşayabilir ve size kendinizi yine de iyi hissettirebilir. Belki o insanın bir daha hayatınızda olmasını istemiyorsunuz. Bu arada sadece romantik ilişkilerden bahsetmiyorum. Belki o insanla bir daha eskisi gibi samimiyet kurmayacaksınız. Ama yine de onun bu çabası ya da özrü sizi mutlu edebilir. Yani gururunuzu okşayabilir. Kısacası böyle söyleyebilirim. Ve aslında böyle sanki bu Ekim ayı içerisinde kendinize güvenli bir alan oluşturacaksınız ve o alana kimsenin müdahale etmesini istemeyeceksiniz diyebilirim sevgili akrepler. Yani buradaki gibi belki de bir ilişkiniz içerisinde artık ilişkinizi korumaya alacaksınız. Yani kimse benim ilişkime müdahale etmesin diyeceksiniz ya da edemez diyeceksiniz. Ve aslında böyle gereksiz mesela kuruntularınızı da serbest bırakacaksınız. Onu da söyleyeyim. Bir şeyleri yani hani bir problemi ne kadar düşünürseniz onu o kadar beslersiniz ya, ona o kadar değer verirsiniz gibi olur. Ama onu bıraktığınızda da o konudan özgürleşirsiniz. Bunu keşfedeceksiniz ve bunu hayata geçireceksiniz. Davranışlarınızda, düşüncelerinizde aynı şekilde. Ve şunu da unutmamak lazım, bir evlilik teması var burada. Ve bununla ilgili isteği olanlar varsa bunu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Flört alanında çok böyle kısmetleriniz olabilir. Çok sizi beğenen kişiler olabilir. Sizinle iletişime, irtibata geçmek isteyen kişiler olabilir. Size ilgi gösteren bu kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Ya da onlar arasında böyle bir seçim yapmak konumunda kalabilirsiniz. Ama bu sizin için yine böyle keyifli bir süreç olacak diye düşünüyorum. Bir kere baskınsınız. Baskınlığınızı görüyorum genel olarak ilişkilerinizde. Yani bu kariyerinizde de bir önderlik edebilirsiniz, bir liderlik yapabilirsiniz diyebilirim. Size imrenen insanlar var ve biraz da bir şeyleri daha farklı açılardan ele alıyorsunuz. O yüzden ön plana çıkıyorsunuz, sivriliyorsunuz olumlu anlamda. <coughs> Çok pardon. Dolayısıyla da göz önündesiniz diyebilirim ama hani böyle güzel bir noktada olduğunuzu da görüyorum.
Aşk okları sizi bulabilir eğer aşık değilseniz <laughs> ve yalnızsanız hayatınıza böyle yeni bir aşk girebilir. Bir şeyler filizlenme aşamasında olacak sanki. Şanslısınız diyebilirim. Böyle her alanda sanki bir şans var ve besleniyorsunuz aslında. Hangi alana yönelirseniz o alanda besleneceğinizi söyleyebilirim. O alana şansınızı aktaracağınızı söyleyebilirim. Dolayısıyla da böyle adım attığınız birçok konuda başarı elde etmek çok olası bu ay içerisinde sevgili akrepler. Evet. Şimdi bu evlilik tabii ki çok ön plana çıkmış ama bu ayın size olumlama cümlesini vermek istiyorum. İlişkilerimde tam ve bütün olmanın hissini biliyorum diyelim. İlişkilerimde tam ve bütün olmanın hissini biliyorum. Yazalım. Olumlama cümlemiz olsun. Yorumlara bırakabilirsiniz. Özellikle böyle güven konusunda problem yaşayan akrepler için de bu cümle etkili olabilir diye düşündüm. Öyle hissettim. Bilmiyorum. Belki aranızda bununla ilgili problem yaşayanların enerjisini hissetmiş olabilirim. Bu cümleyi yorumlara yazıp bu güzel enerjiyi titreştirebilirsiniz. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz videomu, abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz ve zamanınızı ayırıp burada benimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.